İstanbul'un yeni sosyal yaşam alanı ve yeşil koridoru olan millet bahçelerinin sayıları artıyor. Bugüne kadar İstanbul'a on yedi adet millet bahçesi yapıldı ve otuz üç adet millet bahçesinin ise yapımı devam ediyor. Böylece İstanbul'da kişi başına düşen yeşil alan miktarı da artırılıyor. Biz de bugün Pendik Millet Bahçesi'ndeyiz.
Yeşil alan demek temiz nefes almak demek ve biz buna çok ihtiyacımız var.
Yani şehrin merkezinde bu tip şeyleri yaşamak inan ki hoş bir şey.
Böyle yeşillikler bizim için gerçekten çok önemli.
Temiz hava, güneş, böyle çimenler falan rahatlatıyor insanı yani.
Burası yürüyüş ve bisiklet yolları, dinlenme alanları, çocuk oyun grupları, yeşil alanları ve biyolojik göletiyle İstanbullulara keyifle vakit geçirme imkanı sunuyor.
Pendik Millet Bahçesi'nde her şey var.
Nefes aldığımız bir yer. Hafta sonları sık sık geliyoruz buralara.
Çok keyifli, çok eğlenceli bir yer.
Konserlerimiz, şeylerimiz oluyor. Çok güzel, biz çok memnunuz.
Kahvaltıya geliyoruz, yürüyüşe geliyoruz.
Hafta içindeki yaşadığı yoğunluğu üzerlerine atabilmek için, dinlenmeleri için büyük bir nimet oluyor.